Abi müthiş. Müthiş yapmışlar. Her yerde. Bakın orada da var. Her ilerideki yerde ona göre de var. Müthiş bir sanat. Çok acayip yapmışlar. Valla ilk defa geldiğimiz içindir ama güzel bir yer. Yarın sıkılır mıyız bilmem. İlk gün olunca güzel oluyor. Ve görüyorsunuz. Müthiş. Müthiş, müthiş. Taksiler burada çok ilginç. Herkes taksi olan olmayan istediğin renkte, istediğin şeyde bulup görebiliyorsan taksiyle anlaşabiliyorsun. İşte taksimetre yok. Ne fiyat anlaşırsan. Müthiş. Avrupa kenti futbol UEFA 21 Georgia 23 Romanya'da yapılmış. Romanya ile belki de beraber yapmışlardır. <coughs> Müzik. Oradaki yine aa, müthiş. Çok hoş. Ama dediğin gibi başka bir videoda anlatmıştım. Batum'da iki Batum var. Bir eski Rusya'dan kalma bir Batum. Binalar eski. Yani hiç. Yok, yok, yok. Parayla çekmiyorum. <laughs> O da Türk çıktı diye. Dur geleyim dur. Evet. Video, video, video. Şimdi bunlar benden fotoğraf istiyorlar. Nasıl ulaştıracağız bunları?